Suretler nakliyatçılık yaparlar ve hafızamızda kalır. Nakliyat, kargoculuk yaparlar. Suret giydirmek emir ve iradenin işi. Dua ve münacatta hakikatların suretleri değişir. Dua ederken ayrı oluyor, münacat ederken ayrı. Biliyorsunuz duada istek vardır, dua, münacatta yoktur. Eyüp Aleyhisselam'ın, Yunus Aleyhisselam'ın duası değil, münacatı var. Tövbe ile istiğfar farklı olduğu gibi dua ile de münacat farklıdır. Tövbe günahın vücuduna yapılır. Günahın vücudunu gösterir. İstiğfar eksikliğe. Allah Resulü için yetmiş defa istiğfar edermiş. Yani kemalat haliyle bir önceki ona göre düşük haline istiğfar etmek. İstiğfar. Tövbe, tövbe ise günaha yapılır. Muna, duada ise istek vardır. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, ver onu ver, onu ver, bunu kaldır, bunu kaldırma, bunu falan. Ama münacatta ey şiddeti zuhurundan ve azameti kibriyasından gizlemiş olan Kadir-i Zülcelal, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle, Kur'an'ın talimiyle anladım ki, bak bir şey yok, bir istek yok orada. Değil mi? Üçüncü lemada. Peki.